İbrahimî dinler, İbrahimî dinler olarak da bilinen, üç büyük tek tanrılı inancı ifade eder. Bu dinler, manevi miraslarını Patriark İbrahim'e dayandırmaktadır. Bunlar, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'dır. Yahudilik, üç dinin en eski olanı Yahudilik, bir tanrıya inanır ve Tevrat'ın öğretilerine dayanır. Tevrat, Yahudi hukuku ve geleneğinin temel metnidir. Yahudi inancı, Tanrı ile Yahudi halkı arasındaki antlaşmayı vurgular. Hristiyanlık, Yahudilikten doğan Hristiyanlık, İsa Mesih'i kurtarıcı ve Tanrı'nın oğlu olarak kabul eder. Hristiyan inancı, Yeni Ahit'in öğretilerine dayanır ve sevgi, lütuf ve kurtuluş kavramlarını vurgular. İslam, son peygamber olarak kabul edilen Muhammed'in öğretilerine dayanır. İslam'ın kutsal kitabı Kur'an'dır ve bu kitap, inancın esaslarını ve ibadetlerini, İslam'ın beş şartı gibi temel prensiplerini açıklar. Bu dinler, bir tanrıya inanma, dua etmenin önemi, etik yaşam kuralları ve peygamberlik gibi ortak inançlara sahiptir. Ayrıca, tarih boyunca birbirlerini etkilemişlerdir. Yahudilik, İbrahimî dinlerin en eskisi olup, tarihsel olarak MÖ 2000'li yıllarda ortaya çıkmıştır. Yahudilik, Tanrı ile İbrahim arasında yapılan antlaşmaya dayanan tek tanrılı bir dindir. Yahudi inancına göre, Tanrı İbrahim'i ve soyunu seçmiş ve onlara özel bir görev vermiştir. Yahudiler, bu antlaşmaya sadık kalmak ve Tanrı'nın emirlerini yerine getirmekle yükümlüdür. Yahudi halkı, İbrahim'in torunu Yakup'un soyundan gelen İsrailoğulları olarak bilinir. Yahudiliğin kutsal metinleri, Tanrı'nın bu halkı seçtiğini ve onlara dini kurallarını verdiğini belirtir. Yahudiliğin en önemli kutsal kitabı Tevrat'tır. Tevrat, Yahudi hukukunun temelini oluşturan beş kitaptan, Yaratılış, Çıkış, Levililer, Sayılar, Tesniye, oluşur. Yahudiler, Tevrat'ı Tanrı'nın vahyi olarak kabul eder ve bu metinlere göre hayatlarını düzenlerler. Tevrat'ın yanı sıra, Yahudilikte önemli bir metin olan Talmud, Yahudi hukukunu ve Tevrat'ın yorumlarını içerir. Talmud, Yahudi bilginlerinin Tevrat'tan çıkardığı hükümlerle birlikte, Yahudi yaşamını düzenleyen ahlaki ve dini kuralların detaylandırıldığı bir eserdir.
Talmud iki bölümden oluşur. Mina, Yahudi hukukunun ilk yazılı hali olarak kabul edilir, Gemara ise Mina'nın yorumlarıdır. Talmud, Yahudilikte ibadet, ahlak ve toplumsal yaşamın düzenlenmesinde büyük bir rol oynar. Yahudiliğin temel inancı, tek Tanrı'ya, Yahve, olan inançtır. Yahudiler, Tanrı'nın evrenin yaratıcısı ve insanlığın yöneticisi olduğuna inanırlar. Yahudilikte Tanrı'nın kişisel bir varlık olduğu ve insanlardan doğru ve adil bir yaşam sürmelerini istediği öğretilir. Yahudiler ayrıca bir gün Tanrı tarafından gönderilecek bir Mesih'in geleceğine ve bu kurtarıcı kralın dünyaya barış getireceğine inanırlar. Yahudilik, ibadet ve dini pratikler açısından oldukça zengin bir gelenek sunar. Yahudilikte en önemli dini günlerden biri Şabat'tır. Şabat, haftanın 7. günü olup, Cuma gün batımından cumartesi gün batımına kadar sürer. Yahudiler bu günü ibadet, dua ve dinlenmeyle geçirir. Şabat, Yahudiler için Tanrı'nın dünyayı 6 günde yarattığına ve 7. günde dinlendiğine işaret eder. İbadetler genellikle sinagoglarda yapılır. Sinagog, Yahudi toplumunun ibadet merkezi olmanın yanı sıra, toplumsal buluşmaların da yapıldığı bir alandır. Rav ya da haham olarak bilinen dini liderler, sinagogdaki ibadetleri yönetir ve Yahudi cemaatine rehberlik eder. Yahudi ibadetlerinde dualar ve Tevrat okumaları önemli bir yer tutar. İbadet dili İbranicedir ve Yahudiler için kutsal bir anlam taşır. Yahudilikte kaşer adı verilen gıda kuralları büyük bir öneme sahiptir. Kaşer kurallarına göre, belirli hayvanların etleri yenemez, domuz eti ve kabuklu deniz ürünleri Yahudilikte yasaklanmıştır. Ayrıca, et ve süt ürünlerinin birlikte tüketilmesi de kaşer kurallarına aykırıdır. Bu kurallar, Yahudilerin günlük yaşamlarını düzenleyen dini yasalar arasında yer alır. Yahudilikte dini kimliğin bir parçası olan bar, bat mitzvah törenleri, genç Yahudilerin dini sorumluluklarını üstlendiği bir geçiş ritüelidir. Erkekler için BarMitzvah, kızlar için ise bat mitzvah törenleri genellikle 13 yaşında gerçekleştirilir. Bu törenler, Yahudi gençlerinin dini bir yetişkin olarak kabul edilmesini simgeler. Yahudiliğin en önemli bayramlarından biri Pesah, Hamursuz Bayramı'dır. Pesah, Yahudilerin Mısır'daki kölelikten kurtuluşlarını anmak için kutlanan bir bayramdır. Pesah süresince mayasız ekmek yenir ve Yahudiler bu dönemde Tanrı'ya şükranlarını sunarlar. Diğer önemli bayramlar arasında Yom Kippur, Kefaret Günü, Yahudilerin tövbe edip Tanrı'dan af dilediği en kutsal günlerden biridir. Roş Haşana Yahudi Yeni Yılı olarak kutlanır ve Tanrı'nın dünyayı yaratmasını hatırlatır. Sukot Bayramı ise Yahudilerin çölde dolaşmalarını ve geçici barınaklarda yaşamalarını anmak için kutlanır.
Yahudilikte farklı mezhepler bulunmaktadır. Ortodoks Yahudilik, geleneklere sıkı sıkıya bağlı kalır ve dini yasaların değişmeden devam etmesi gerektiğine inanır. Muhafazakar Yahudilik, modern dünya ile Yahudi yasalarını birleştirmeye çalışırken geleneklere de bağlı kalmaya özen gösterir. Reform Yahudilik ise daha esnek bir yorum getirir ve dini ritüellerde daha fazla özgürlük tanır. Hasidik Yahudilik ise mistik bir yaklaşımı benimseyen, Tanrı'ya yakın bir yaşam tarzına önem veren bir mezheptir. Tarih boyunca Yahudiler, özellikle Avrupa'da yaşadıkları zulümler ve sürgünler nedeniyle farklı bölgelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Yahudi diasporası, Yahudi halkının dünyanın çeşitli yerlerine dağılması sürecini ifade eder. Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Amerika gibi bölgelerde büyük Yahudi toplulukları oluşmuştur. Yahudilik, bu bölgelerde varlığını sürdürmüş ve Yahudi kültürü zenginleşmiştir. Yahudi halkı, tarih boyunca kimliklerini ve inançlarını korumuş, çeşitli zorluklara rağmen kültürel miraslarını kuşaktan kuşağa aktarmıştır. Yahudilik, bugün hala dünya genelinde önemli bir dini ve kültürel rol oynamaya devam etmektedir.